Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pi- pizza yapma oyunu oynayacağız. Görüyorsunuz beni. Bugün de saçımı kestirdim. Evde tıkanıp kaldık zaten. Hadi oyuna başlayalım ilk başta. Doğum tarihi. Hmm. Arkadaşlar eğer elim görüntüye değiyorsa özür dilerim. Benim suçum değil o. Şöyle yapmaya çalışıyorum. Baş parmağımla oynamaya çalışıyorum. Şimdi doğum tarihimizi yazalım. iki bin on. Benim iki bin on tabii. Bunu bilmiyorsunuz, bilmiyorsunuz. Daha ilk defa söylüyorum. Ben daha oyunu bilmiyorum. Oyun şey Play Store'da gezerken ne çeksem diye karşıma bu çıktı. Bu kim? Pizza Ben çık. O adam. Bizim dükkanımız herhalde o çürük dükkan. Aynen. Bak karşımızdaki o. Bu kim lan? Yeni, yeni bir pizzacı mı? Pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Niye bulaştığını, neye bulaştığını farkında mısın? Olur. Bu ne? Ona mı peynirli pizza yap, yap da görelim o, o zaman altı dilim soslu ve peynirli. Ne demek istiyor la bu? Pizza oyunu adı üstünde galiba. Bu ne? Ha yaptım. Sos. Bu ne? Pizzada genellikle sos kullanılır zaten arkadaşlar. Hop hop hop. Yaptım. Hop hop hop. Tamam. Lan bu oça çok pizzalı verme. Ha sonra. Aa, aklıma şöyle bir şey geldi. Dur. Neydi? Pişmemiş versek diyecektim de olmaz galiba. Bu ne? Hop. Yanlış keseceğim var ya şerefsizliğini. O adam var ya, bence oyunun başından beri bize gıcık kapacak kesin. Oo. Dedim mi ne yaptın? Ay. Okumadım daha demin, pardon. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemeleri ne? Ne? Böyle bir taktik var. Bunu YouTube'dan öğrendim. Peki sos ve peynir istiyorum. Tamamdır. Hehe. Şu an ben yatıyorum. Yatarken video çekiyorum. Güzel kazık. Hop yaptık. Bakalım. Şu elimle kontrol etmemeye çalışıyorum. Eğer, eğer edersem böyle şöyle oluyor. Şu elimle yapıyorum o yüzden her şeyi. Sol elimle. Hop. Şimdi bakın nasıl keseceğim. Hop. İç tarafı mükemmel. Al.
Allah'ım. Heh, tamam aferin. Bir gidelim. Nereye kaybolduysa. Peynirli pizza iyi, iyi güzel de benim gibi pirinç ligine oynamak için işlenmiş etlerde ustalanmış ustalanmalısın. İ-, işlenmiş etlerin en güzel de tabii iki, iki, tabii ki sucuk görelim bakalım. Tamam. Sucuk diyor galiba. Sucuk o zaman bu niye bize para verip verip duruyorsa. Al al al. Ben uygun yapmıyorum. Bilmiyorum nedense. Canım öyle istiyor ya. Al. Tamam. Al. Bak bu ne ya? Şu güler yüz var. Görüyorsunuzdur siz. Aha. Sucuklara bak ya. Oyun bence güzel. Sizin de indirmenizi tavsiye ederim. Play Store'a veya Apple Store'a pizza yapma oyunu yazın. Çıkar zaten. Güzel oyun ya. Beğendim ben şu an bu ihtimalle. Ama oyun geliştirilmesi lazım ya. Hamur, hamur sarma olsa. Vay be, bu gerçekten pizza dermişim asla. Okuyamadım. Hanımefendi geldi. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Ne? Ne? Peynirli ve sucuklu bu kadar. Sos. Tamam, aferin. Oh. Arkadaşlar sucuk da cimrilik yapıyorum. Sucuk daha yeni şey yapıyorum. Biter diye merak ediyorum. Bitecek bak. Bu oyunda bitme diye bir şey var kesin bak. Bir şey bitecek abi. İlla biter. Bu oyunu izlemiştim ben. YouTube'dan falan. Böyle bir kadın geliyor bize patlıcan veriyor. Böyle değişik şeyler oluyor ya. Oyunu bilmiyorum niye. Çok bilmiyorum. Sadece öylesine. Bu birinci bölüm daha. Bu, bu oyunu bitirene kadar ben devam edeceğim. Oyun nasıl çok merak ediyorum. Al bakalım ablacığım. Hop. Biz bir pizza sihirbazı. Abi sen bir git ya, bıyıklı Mahmut. Etkilendim açıklam. Bu arada Mahmut isimli kişilere özür dilerim. Öyle eğlencesine yapmak istedim. Tamam tabi tabi. Ekran uğranıyorsa özür dilerim. Kafam garip ya. Lan git. Reklam. Arkadaşlar şöyle bir şey geldi. Kazanç otuz altı lira. Bahşişler iki nokta otuz iki. Para iadesi sıfır. Kullanma malzemesi. Bu ne ya? Eksiliyor galiba malzeme kullandığımızda. Beyin bedava.
Hı, tamam. altmış, altmış altı liramız oldu. Neler alabiliyormuşuz? Şu an oyunun eğitimindeyiz. Ücretsiz. Bu ne? Bu arada kafam değişik durmuyor mu arkadaşlar ya? Ne diyor acaba ya? Pizzacının kelimesi yok. Bu ne? Diyor. Kesin reklam verecek bak. Basmadım ama. Reklam verir abi ya. Bugün arkadaşlar ben oyun böyle garip garip şeyler söylüyor. Ben de anlamadım ne basıyorum. Bunu abim oynadığı için bana söylemişti. Ne ne yapıyorsun? Selam, nasıl gidiyor bakalım. Hmm, tamam. Sucuklu pizza teşekkür. Pizzayı dört dilim ayır. Böyle de bak lan. Peki sos ve peynir sucukları istiyorum. Tamam. Sen velet olduğun için şimdi güzel şey yapardın da. Bütün her şeyi istiyorlar herhalde ya. Bu ne? Var ya velet. Sana kötü pizza, çok iyi pizza yaptım ha. Sana elli liraya kazıklayacağım ha. <laughs> dört dilim ayıracağım. bir iki bir iki üç dört bir iki üç. Al şurada. Hop. elli liramı ver bakayım. Sen kimsin lan velet? Para çalıyor bir de ya. Velede bak lan. Aa, dayıcım sen niye tipin değişik? Sos ve peynir. Ne? Peki sos ve peynir istiyorum. Tamam be. Zaten paramı çaldı o velet. Al. Boşluklara da peynir dolduracağım. <laughs> Tam kazıkçıyım ha. Zaten benim hayalim pizzacı olmak arkadaşlar. Çok güzel oluyor pizzacı. Pizza yapıp yemek getireceğim. Oh be. Hiçbir şey böyle. Kaç dilime ayıracağımı söylemedi bize tabi. Ben de böyle kafama göre dilimliyorum hadi. Allah'ın bütün malzemeler saçma sapan dağılmış, kabul edilemez. Ya siye parayı verdi. Hah sen neymiş? Sucuklu pizzayı dilimliyorum. Peki soslu peynir ve sucuklu istiyorum. Peynir sucuklu, tamam. Abi niye biz çok para kazanamadık abi ya? Oyun para istiyor galiba. Sos ve peynir ne demişti? Peki sos ve peynir sucuklu istiyorum tabii. Hop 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 hadi. Bakayım.
Hadi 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 hadi. Abi bu herhalde müşterinin şeyi beğenmesi. Belli değil. Ben şu an oturduğum odaya, ay şu an yatıyorum ben. Ne alakaysa. Hop. Hop. Güzel olur mesela. Ben bütün malzemeleri saçma sapan siye. Git lan. Göte bak lan sen. O pizzayı aldığına şükret. Sos ve peynir bu kadar. Tamam. Ablacığım bu sefer sana çok iyi yapacağım. Kadınlara güzel yapılır. Bak her şeyi yapıyorum. Bunu da beğenmese var ya söverim kadına. Al. Kesin şey yiyeceğiz. Eksi yiyeceğiz bak. Hmm. Ben hepsini az koyuyordum bilerek. Buna çok koyacağım. Öylesine. Herhalde eksi yiyebiliyoruz şey. Kar yapamıyoruz bazen. Herhalde öyle bir şey oluyor. Bilmiyorum. O yüzden az koymaya çalışıyorum. Onda on. İki buçuk lira ne lan? Taşak mı geçiyorum benimle? Allah'ım yarabbim. Reklam. Ben. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olun ve like atın. Devam ediyoruz. Kazanç otuz altı, o güzel. Bahşiş iki buçuk. İyi. Kira. Abi bu eksiler ne anlamıyorum ya. Herhalde az kullanacağız malzemeyi. Baksana on bir lira gitmiş. Hadi bakalım. Ne diyor bize? Bir şeyler alalım. Paramız da çok varmış ya. yüz lira istiyor. Al şu soğandan. Al. Aldık arkadaşlar. Hmm. Hadi başlayalım. Hop şimdi geldik. Tünaydın. Siye. Tünaydın diyor tabii. Bir, biri size posta. Tabii hop açtık. Ne diyor? Dünya Pizza Derneği'nin selamları mükemmel dünya bir şeyler diyor işte, anlamadım, hoştu. Ama bu ne? Bir şeyler geldi. Bu ne ya? Kabul et. Herhangi bir pizzaya on iki adet servis. Bu ne ya? Kabul et. Kabul et. Kabul et. Kabul et. Basıyorum öylesine. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Herhangi bir. Bu ne abi? Tamam. İyi, tamam. Yorumlarım. Sen niye pizza almadın oğlum? Tabii herkes kendi şeyinde. Peki sos ve sucuklu istiyorum. Az koyacağım bu teyzeye ama te bak teyzeye çok iyi bir şey yapacağım. Al teyzeciğim. Sana çok güzel. Ben ya yakabiliyor muyuz? Pizzayı ya yakma var mı ya? Çok merak ediyorum.
Yakacağım pizzayı. Şöyle. Aa, geri alabiliyoruz. Bir defa bir şey keşfettim. Abi ilk bölümden bu kadar şey yapmak var ya. Hı hı. Aa, yanmış, çok güzel. Teyze sen evinde kıtır kıtır ye, dişlerin kırılsın. Oh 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 oh. Çok güzel. Al teyze. Dişin kırılsın hadi. Hoş. Abi ya eksideyiz. Sucuklu, aa, başörtülü geldi. Sucuklu ve sucuklular bu kadar. Sucuklu. Sucuklular bu kadar. Sos. Sucuklu istiyorum sadece. Kafayı yemiş abla. Sos olmaz. Olmaz. Arkadaşlar şunu sakın unutmayın. Şey, e, pizzada sos olmazsa olmazı. İlla pizzada sos olacak. Sos olmazsa piz-, pizza ne işe yarayacak? Video on üç dakika olmuş. Çok. Biraz sonra videoyu bitireceğim. Daha neler alacağız? Hadi veriyoruz. Al ablacığım. Domates sosu. Abi bu ne? Çıldıracağım. Eksideyiz galiba bugün. Ne? Sos, peynir ve soğanlar bu kadar. Sos ve peynir, soğanlar. Sos, peynir ve soğanlar. Kaç dilime doğrayacağım bana söylemedin. Eğer öyle dersen var ya senin aklını alırım. Aklını. Sinir ettiler ya. Sos, peynir bu, bu kadar. Dört dilime böleceğim. Eğer bak bir şey dersen var ya ağzımın ortasına çakarım. Ya şu elimle oynamaya çalışıyorum ya, bir de zor. Zor ya. Hop. Al şunu. Al, benim sinirimi bozma zaten. Pişmansın. Bahşiş verdi galiba, bu ne? Buna tıklanıyor mu bahşişe ya? Peynir. Hop hop. Bu arada oyunu dört parmak oynuyorum. Sos, peynir ve sucuklu soğanlı. Sos, peynir, sucuklu ve soğanlı. Her şeyden istiyor bu dayı ya. Dayıcım sen ne diyorsun ya? Hop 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 hop. Sen yeter ki emrin olur. Müşteri her zaman haklıdır arkadaşlar. Hop. Koy. Bir yerim şerefsizlik olsun diye çok koydum. Hı.
Makine geliştiriliyor mu? Çok merak ediyorum ya. Bu oyun istesem ben hilesini yüklerim de tadı kalmaz. Ben size şey nasıl hileli, nasıl şey yaptığımı size öğreteceğim arkadaşlar. Eğer bin aboneye ulaşırsak onu öğreteceğim size. Hadi. Hop, al, al, al. Bütün malzemeler saçma sapan. Oğlum bak senin ağzını burnunu vermedim mi para? Ha. Ay lo. Selam. Sana Muhammed geliyor. Ne yapacağız? Bunu hiç anlamadım. Öylesine girmedim. Bu ne? Ne yapayım oğlum ben senin dedim tabii. Ne? Hoş. Oh. Beynin büyük bir hem de oldukça leziz olmasını istiyorum. Doldurup malzemeyi hamster mantarlı sebze. Peynirli şey. Dur bakayım. Ha, zamanı var. Para yükseliyor. Benim hem büyük hem oldukça leziz olmasını istiyorum. Doldur domates sosu. Anlamadım oğlum ben bunu. Beyin oldukça leziz istiyorum. O doldurup pizzamı hamster meyveli mantarlı. Al şunu dayıcım. Hamster meyveli. Bu ne lan? Soğan. Dolma biber. Hamsi. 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 Al. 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 Ne istiyor başka? Hmm, sebzeler. Dolma biber. Soğan. Domates. Heh, patlıcan hop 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 al dayıcım. Bakalım başka. Sebze meyve mantarları. Ver bakalım dayıcıma. Bir tane daha mı istiyor? Ha. Abi bir değişik geldi ya. Bu. Hmm, biraz sonra videoyu bitiririm zaten. Bunu da yaptıktan sonra. Oo bak değişik. Oo. Oo kralsın. Bunun için. Hmm. Sen ne diyorsun oğlum? Bunun için meyvelere kalbim yetiyor. Ay, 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 ay. Abi zombi geliyor. Yani N harfi benziyor ama sonunda bir Yani M harfine benziyoruz. M harfine benzeyen bir şey mi yapmak istiyorum? Dur, bu ne? Pesto sos. M harfine benziyor ama oğlum sos olmazsa olmaz mı mısınız ya? <laughs> Eksi yedik. Ha, M harfi. Al. Ah. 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 Allah ah ah ah. Allah ah. Çıldıracağım ya. Bu, bu, bugün de eksi yedik ya. Oğlum ben sizin anladığınız dilden konuşmuyorum bak. M harfi istiyorum. Sen nazlısın. Sike. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Kesin bak eksi yedik bak şimdi. Tamam tabii hadi siye. Ne oldu? Aa, reklam. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Kazanç yetmiş bir lira, bahşiş iki lira, kira on lira, para iadesi. Bu ne ya? Kar yapmışız en azından, iyi. Bu videomuz da buraya kadardı. İki kere söyledim zaten. Görüşürüz. Bay bay. Bir bakayım şunlara. Bir şeyler gelmiş. Bu ne? Bunlara da diğer iki sefere bakacağım. Eğer bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız, ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız videoya yirmi like. yirmi like çok olur. Ee, on like. Aynen on like yeter. Görüşürüz. Bye bye. Abone olmayı unutma. Hey sen çekirdeğini çıtlatırken bu videoyu izliyorsun. Abone olmayı unutma. Saçım da şekil. <laughs>